Arabanın hızlanması çok hoşuma gidiyor ya. Yani turboya geçtiğim çok güzel geçiyor. Canlanıyor. Arkadaşlar günaydınlar. Saatimiz şu anda 5. 6 Temmuz Pazar günü. Ve ben sabahın köründe nereye gidiyorum? Hatta 5.30'a doğru geliyor. Arabayı çalıştıralım. Bursa'dan bir arkadaşım ve ortaokuldan arkadaşım Efe Baran'la beraber üçümüz bir araba sayfası kurduk. Drive Faction Turkey adında. Tabii pek fazla araba gelmeyecek ama bu sayfayı açmamızın ilk heyecanıyla diyeyim, aniden bir buluşma yapmaya karar verdik ve Bursa'dan ve İstanbul'dan kişiler geleceği için Kocaeli Darıca Millet Bahçesi'ne gideceğiz. İlk buluşmamız böyle olacak. Babamın telefonunu aldım, ne olur ne olmaz. Onu da <laughs> yolcu koltuğuna koyarım, sabitlerim, vlog şeklinde çekerim. Görüşmek üzere. Yola çıkıyorum bakalım. Annem arkada <laughs> attı bizi. Sesi gelmiştir. Yolculuğumuz başlasın bakalım. Şu camı kapatayım. Yani sadece benim taraf açık olsun. Start stop'u kapatalım. Buradan ben şimdi ilk TÜYAP'a gidiyorum. Efe Baran arabasını yıkayacak orada. Aslında bana dün demişti gel beraber yıkayalım diye. Ama ben dayanamadım, arabaya bir el attım. Annem dedi o kadar güzel giyineceksin, üstünü batırma gel dedi. Alo.
Neredesin? Neyse, dur bir buluşalım, ilgileneceğiz şey.
Tamam tamam.
Evet.
Hadi.
En son 2022'de ben Kocaeli'ne gittim bu arabayla. O zaman tabii babam götürmüştü. Benim bir Türkiye Şampiyonası muhabbeti vardı. Yani babam sağ olsun kendi diyaliz gününü es geçip de götürmüştü beni yavrum. 3 sene ardından arabayla Kocaeli yolculuğu. Bu arada hazır giderken söyleyeyim. Egea kesin aldık. Pazartesi gelecek olan tırda bizim arabanın olması bekleniyormuş. 1.4 Fire 95 beygir, 6 ileri manuel, Urban, Okyanus Mavisi, Egea. Hayırlı olsun bize. Bunu söyledikten sonra bir de kaza konusunda bir ufak bir gelişme oldu. Perşembe günü saat 6 civarında ben işteyken beni sigorta şirketinden aradılar. Bir kadın aradı. Dedi işte 31 Mayıs 2025 tarihinde yaşadığınız kazayla ilgili arıyorum. Dosyayı kapatacağım ama dedi kapatamıyorum. Sigorta size ödeme yapamıyor. Vasi durumunuz olmuş sanırım. Vasi durumunun gelmesi gerekiyor. Göndermeniz gerekiyor dedi. Dedim hani o niye? Dedi vasi durumunuz varmış sanırım. Evet dedim, 2021'de arabayı sıfır aldık. 4 Ocak 2024'te babamı maalesef kaybettik. Babamdan kaldığı için de biz tabi babamın üzerine engelli arabası olarak almıştık bu arabayı. Babamı maalesef kaybettikten sonra da tabi araba miras olarak annemle bana kaldı. O değildi. Bu arkamdaki <laughs> araba niye totoma yapıştı ben onu anlamadım. Neyse. Şurada bir ufak bir hızlanayım da. <laughs> Arabanın hızlanması çok hoşuma gidiyor ya. Yani turboya geçti mi çok güzel geçiyor, şahlanıyor.
Annemle benim üzerime yapmıştık arabayı babamdan kaldığı için. Tabii engelliden de çıkarmıştık arabayı. Bunu sonradan öğrendim ki. Ha bakın. Kaza tam bu yerde oldu. Şunu da kapatayım. Kaza o köprünün altında oldu. Şimdi düşündüm de şundan dolayı istiyorlardır. Şimdi biz arabayı engelden çıkardık ama arabada hala engelli ibaresi var. Yani hala E-Devlet'e baktığımda hak mahrumiyeti var görünüyor. Bu da neden dolayı? Şimdi ruhsatta kabak gibi benim adım yazıyor. Ama arabanın kasko sigorta poliçesinde annemin adı yazıyor. Ben de sanıyorum ki ruhsatta benim adım yazıyor ama kasko sigorta poliçesinde annemin adı yazıyor. Hani bu araba nasıl engelli arabası? Hani iki kişi adı yazıyor falan. Onu gönderdik. Dosya kapanırsa bakalım. Bakalım tramer ne kadar çıkacak ya. 2022'deki kazadan büyük ihtimalle 52.180 civarı bir tramer çıkıyor arabanın. Şimdi TÜYAP'a geldim. Efe de arabasını burada yıkayacaktı. İyi, araba gelmiyor. Evet.
Hadi şu mavi takalım. Ulan hemen de ön cama vurmazsınız be. Şöyle bir tık daha açalım.
Şu an Mehmetçik Vakfı tesislerindeyiz. Efe Baran Sağlam.
Ne oldu? Evet, video mu çekiyor?
De.
Ben harbi bunların kafasına soktum.
Şu anda bir Fluence'ci arkadaşımızı bekliyoruz. Bizim tam yanımızdaki Volvo bayisinin oraya çıkmış da. Onu alacağız beraber, ondan sonra tekrar yol akacağız. Rekorumu kırdım. <laughs> En son arabayla 150 görmüştüm. Şimdi gelirken 160 gördüm ama tabii ki hemen yavaşladım.
Sen de ipnelik ön planda hacı.
Bunlar herhalde bizi bıraktı geziyor.
Hani neredeler?
Fluence gidiyor mu? Batuhan da Batuhan da almış gidiyor.
Batuhan da mı?
Batuhan'ı kaçıracak herhalde. Peki. Bak bak bak. Oha aha.
Sticker çok güzel oldu ya. He. Bas kornaya, bas kornaya, asıl asıl. <laughs> Ulan hacı ya. Ta. Oha, nereye geldik?
Mert, bu rampada kalkabileceğiz mi?
Sakın acı bir var.
Buluşmamızı yaptık. Yani eğlenceli geçti. Zaten kendi aramızda bir buluşma oldu. Az önce yemek yedik McDonald's'ta. Şimdi dönüş için yola çıktık. Eve şimdi geldim. Vallahi mayıştım ya. Yani iyi bir gün oldu. Kafa dağıttık. Hem ben arabayla ilk defa İstanbul dışında uzun bir yol yapmış oldum. İyi güzel bir tecrübe oldu. Evet, saat 4 oldu. Babam hatırlatıcı kurmuş telefonuna. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.